Merhaba arkadaşlar, benim icadım pencerenin durmasını sağlayan bir icat. Şimdi bu penceremiz görüyorsunuz ki buraya geliyor. Şimdi bunu böyle yerleştiriyoruz. Nasıl? Şöyle yerleştiriyoruz. Bakın gelmiyor.
Merhaba arkadaşlar. Bazı prizler yukarıda olduğu için, telefonların da şarjları kısa olduğu için ben bu icadı yaptım. Bu şarjı prize takıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra telefonu alıp üstüne koyuyoruz. Ve
Düzgün tak.
ve prize üstüne prize takıp bırakıyoruz. Şarjı da doluyor, çıkartıyoruz.
Arkadaşlar ben böyle bir şey icat ettim. Televiz- televizyon kumandası evde kaybolursa diye böyle bir şey icat ettim. Böyle işimiz bitti mi bir daha yerine koyacağız. Bir de işimize yaradı, yaradıktan sonra böyle buraya yapıştıracağım. Böyle ihtiyacımız oldu mu bir daha buradan çıkartacağım.
Merhaba arkadaşlar. Benim bu bulduğum buluş e, yerler ıslak olunca, yani yağmur falan yağınca ayağımız botun içinde ıslanıyor. Ve bu yüzden e, ben böyle bir şey. Evdeki normal bir poşeti botun içine koyup giyinebiliriz. Bu herkesin yapabileceği basit bir şey. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
İcat kuşlar içindir. Kuşlar buradan yemeklerini yiyebilirler, buradan da sularını içebilirler. Şişenin kapağını açtığımızda su geliyor, kapattığımızda ise su gidiyor. Şimdi bu icadımı ise ıı, cama koyacağım. Yani pencerenin önüne. Evet, şu an koydum.
Evet, ben böyle bir icat yaptım. Böyle suyu sulamak ihtiyacı olunca şişeden, delikten su damlıyor teker teker. Bu biz evde yokken de bu teker teker damlayarak normal su ihtiyacını karşılayabilir.
Evimizdeki malzemelerle yaptığım mantar pano.
Mandallarla mandalların başına iple geçiriyoruz. Sonra raptiyelerle notlarımızı tutuyoruz.
Arkadaşlar ben de bir icat buldum. Mandalı ikiye yardımda böyle bir icat çıktı. Bunu da böyle yanınızda bıçak olmadığında, bu da kapalı olduğunda şey kesmek için bunu kullanabilirsiniz yani. Böyle. Bir saniye arkadaşlar. Böyle olabilir.
Arkadaşlar ben kardeşimden su isterken genellikle şöyle diyeyim, böyle masanın üzerine su dökülüyordu. Sonra da bakın su dökülünce de masamda leke oluşuyordu. Ve ben böyle bunun lekesini önlemek için bardak altlığı fikrini buldum. Böyle koyunca bakın asla ama asla su dökülmez. Ama koymayınca böyle aynen böyle su dökülüyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Cam kasadan kedilere, kuşlara güzel bir ortam hazırladım gelip yesinler diye. Merhaba arkadaşlar, ben hep canlı derslerdeyken kalemlerim yere düşüyordu ve kalemlerimi toplamaktan bıkmıştım ve kendime bir kalem kutusu yaptım. Kalem kutusumu evde ne malzemeler varsa onları değerlendirerek süslü bir kalem kutusu yaptım. Artık kalemlerimi toplamak zorunda değilim.
Yemek yapmasına yardım eder. Annelerimizin evi süpürmesine, temizlemesine yardım edebilir.